Selam. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tuğba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün saçlarımı düzleştireceğim. Yarın arkadaşımın mezuniyeti var ve beni davet etti mezuniyetine. Çok yakın bir arkadaşım. Onun mezuniyetine gideceğim. O yüzden saçlarımı düzleştirmeye karar verdim. Böyle bir biraz şık olayım falan diye düşündüm. Saçlarımın kıvırcık halini çok seviyorum. Sevmediğim için değil. Hatta en son ne zaman düzleştirdiğimi bile hatırlamıyorum. Saçlarımı düz hiç sevmem normalde ben. Bir 5-6 sene falan olmuştur saçlarımı düzleştireli. Ama arkadaşım bu Derya ismi. Mezuniyete gideceğim arkadaşım ne zaman buluşsak saçlarını düzleştir, saçlarını düzleştir diye bana baskı uyguladığı için ben de ona sürpriz yapmak istedim. Yani haberi yok saçlarımı düzleştireceğimden ve beni herhalde hiç düz saçlı görmedi. Birçok insan beni hiç <laughs> düz saçlı görmedi. Bu bir ilk olacak çoğu insan için. Önce saçlarımı yıkayacağım, kurulayacağım. Ondan sonra düzleştireceğim. Biraz zorlu bir süreç olacak ama bence başarabiliriz. Şimdi saçlarımı yıkayıp geliyorum. Sizin için 2 saniye, benim için bir yarım saat 45 dakika falan sürecek bu işlem. Görüşürüz. Evet, saçlarımı yıkadım. Sonra yemek yedim. Şimdi saçlarımı düzleştireceğim. Saçıma sadece şundan sürdüm. Başka hiçbir şey sürmedim. Bu Urban Care'in kolay kırılan ve yıpranmış saçlar için olan bu saç kreminden sürdüm sadece. Başka da hiçbir şey sürmedim saçıma. Şimdi elimde iki tane saçımı düzleştirebileceğim şey var. Biri bu, biri de bu. Bayağı bildiğiniz normal bir düzleştirici bu. Sinbo'nundu sanırım. Asırlar önce aldığım bir düzleştirici. Yanlış yere bakıyorum bu arada. Biri de bu tarak şeklindeki düzleştirici. Şimdi bu benim değil. Bu annemin. Ben bunu daha önce hiç kullanmadım. İlk defa kullanacağım. Ama sanki bundan daha kolay olacakmış gibi hissettirdiği için bunu kullanmaya karar verdim. Baktım olmuyor, buna geri dönerim. Zaten çok uzun zamandır saçımı düzleştirmedim. O yüzden ne olacak, nasıl olacak, yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım bilmiyorum. Saçımı ayıracağım. Böyle tutamları ayıracağım. Saçlarım hafif nemli, daha tam kurumadı. Önce şu tarakla tarayacağım. Sonra üstünden bununla geçeceğim. Karşıda ayna var. Ben oraya bakacağım. Açmayı unutmuşum. Açalım. Burada dereceleri yazıyor. Şu an 170 gösteriyor. Buraya bastığın zaman 190 ve 210 şeklinde dereceleri var. Ben şimdilik tekrar 170'e dönüyor. 3 derecesi var. 170'te deneyeceğim. Olmazsa bir tık arttırabiliriz. Çünkü saçlarımı yakmak istemiyorum. Biraz ısınması gerekiyor sanırım. Bu arada mezuniyet bugün değil, yarın. Ama ben bugünden düzleştirmek istedim. Çünkü eğer olmazsa ya da beğenmezsem saçlarımı tekrar yıkayıp kıvırcık haline döndürebilirim. Ama yarın sabahtan yapmaya kalkarsam hem yapamama ihtimalim var hem de beğenmezsem tekrar geri dönüş olmayacak. O yüzden önlemimi alayım dedim. Bir gece önceden düzleştiriyorum saçlarımı. Isındı gibi. Yani şimdi deneyebilirsin.
Pek becerebiliyormuş gibi hissetmiyorum. Sanki olmuyor gibi. Böyle normal bayağı saçımı tarar gibi yapıyorum. Ama çok düzleşmiyor gibi. Şimdi ilk izlenime göre şunu söyleyebilirim ki çok zorlanmıyorum. Bu bayağı pratik bir şeymiş. Böyle normal saç tarar gibi tarıyorum. Ama saçlarım istediğim gibi düzleşmiyor. Dalgalı kalıyor. Bak. Görüyor musunuz şu dalgaları? Tam istediğim gibi saçlarım şu an düzleşmiyor. O yüzden ısısını bir tık daha arttıracağım. 190'a getireceğim. Bir de öyle deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bir de mesela çok korkmanıza gerek yok. Çünkü aşırı sıcak değil yani. Şu kenarlarına şey koymuşlar ya, tarak gibi. Koruyucu bir şey koymuşlar. Bunlar ısınmıyor, sıcak değil. O yüzden de böyle kendimi yakacağım diye çok korkarım normalde. Ama bunun sayesinde korkmuyorum. Devam edelim. Evet, yola devam. <laughs> Şu an böyle görünüyor. Saçlarımın rengini açtığım yerler nasıl belli oldu? Bak bir bu tarafa bak. <laughs> Saçlarım uzunmuş bayağı. Galiba başaracağım. Az kaldı. Biraz gözüme girdi kaküllerim. Saçlarım çok kabardı. O yüzden saçlarımı şu an düz gibi hissetmiyorum. Birkaç tur daha üzerinden geçeceğim. Şu kıvırcık kalan yerleri falan halledeceğim. Ondan sonra da şu Pantene'in yağ terapisini süreceğim. O kabarıklığı gitsin diye. Bakalım olacak mı bilmiyorum. Bayağı düzleştirdim. Tabii tam mükemmel olmadı ama bak hala <laughs> kıvırcıklıklar var. Asla düzelmiyorlar. Kaküllerim çok hoşuma gitti. Düz halleri. O kadar hoşuma gitti ki. Bunu normalde de kaküllerimi düzleştiririm bundan sonra ben. Bak şöyle.
Güzel oldu bence. Tabii bu güzel mi ki ama bak. Görüyor musunuz şunu? Nasıl saçımı? Yine aynı oluyor. Düzeldi. Düz bir garip oldum. Kendimi bir değişik hissediyorum. Şimdilik böyle görünüyor. Yarın sabah ışıkta, yani aydınlıkta tekrar gösteririm. Çok kabardı. Bir şeyler yanlış. Bir şeylerin <laughs> yanlış olduğuna eminim. Şimdi evet, saçımı düzleştirdim. Ama bak. Görüyor musunuz? Bu düz bir saç değil yani. Bu tarakla evet çok kolay. Gerçekten çok kolay. Böyle aşırı pratik. Tarıyorsun, düzleşiyor. Ama bence tam düzleştirmiyor. O yüzden şimdi şunu takacağım fişe. Bayağı bildiğiniz normal düzleştirici. O kıvırcık kalan yerleri bununla üstünden geçeceğim. Bir şey diyeyim mi? Bu kesinlikle diğerinden daha iyi düzleştiriyor. Bak şimdi aradaki farkı görüyor musunuz? Şunun kabarıklığına bak. Yani net bu diğerinden daha iyi düzleştiriyor. Şu ikisi arasındaki farkı görüyor musunuz? Bayağı başarılı. Şu an her şey daha doğru gelmeye başladı bununla düzleştirmeye başladıktan sonra. Çünkü diğerinde gerçekten saçlarım inanılmaz kabarmıştı. Bunda da kabarık ama az önceki kadar değil. Bakın çok daha doğru <laughs> hissettiriyor. Daha iyi görünüyor. Derya, eğer bunu izliyorsan senin için nelere katlandığımın farkında mısın? Kıymetini bil. İyi ki de düzleştirmiyormuşum saçımı. Hiç gerek yok şuna, biliyor musunuz? Gerçekten hiç gerek yok. Şu işkenceye, çektiğim eziyete hiç gerek yok. Yoruldum. Şu an hiçbir şeye benzemiyor. Evet. Düzleştirmeyi bitirdim. Böyle oldu. Yani elimden gelenin en iyisini yaptım. Yapabileceğimin en iyisini yaptım. Olduğunu düşünüyorum. Tabii şu an ışık çok kötü. Akşam da olduğu için kameram kötü çekiyor. O yüzden yarın sabah tekrar çekeceğim saçımın son halini. Hem de kombinimi falan da çekerim. Ne giydiğimi gösteririm size. Kendimi çok garip hissediyorum böyle düz saçla. Başka biriymişim gibi. Ama bir hoşuma gitti. Gitmedi değil. Bir hoşuma gitti yani. Böyle bir güzel oldu sanki. Şu an kıvırcıklarıma ihanet ediyormuş gibi hissediyorum. Ama etmiyorum. Kıvırcıklarımı daha çok seviyorum. Bir de arkadan göstereyim. <laughs> Umarım düzgün görünüyordur arkadan. O zaman ben kapatıyorum. Sabah tekrar görüşürüz. Günaydın. Sabah kalktım. Saçlarım şu anda böyle görünüyor.
Kalktım, kahvaltımı yaptım, makyajımı yaptım. Böyle oldu. Bence güzel oldu. Abartısız güzel bir makyaj olduğunu düşünüyorum. Şimdi saçlarımın üzerinden bir tur daha geçeceğim düzleştiriciyle. Sonra kıyafetlerimi giyeceğim. Ondan sonra çıkacağım. Çok az bir vaktim kaldı. Çok hızlı olmam lazım. Artık her şey olduğu kadar, daha fazla uğraşamayacağım. Zaten uğraşsam da bir sonuca varamıyorum. Aynı görünüyor yani. Ya bence düzleşti. Daha ne olsun. Şimdi kıyafetlerimi giyiniyorum. Böyle kahküllerime de şekil vermeye <laughs> çalıştım. Ama bence oldu. Ben beğendim saçlarımın düz halini. Ama kıvırcık daha iyi ya. Kıvırcık. Üzerimi giyindim. Tabii şu an siz göremiyorsunuz ama güzel oldu bence. Saçlarımı şu yağdan tekrar sıkacağım. Kabarıklığını alsın diye. Aynamın kirinin kusuruna bakmayın lütfen. Odam da çok dağınık şu anda ama kombinimi göstermek istedim. Böyle bir şort giydim. Üzerine de gömlek giydim. Bence güzel oldu. Saçlarım da böyle. Bir daha saçımı düzleştirir miyim? Herhalde bir yine üstünden 6-7 sene geçmesi gerek benim tekrar bu kadar çileyi çekmem için. Çünkü gerçekten yorucu bir işlem ve hani değmiyor, anladınız mı? Yani tabii ki de o ben beceremediğim için de. Saçını sürekli düzleştiren kıvırcık saçlı insanlara <laughs> sesleniyorum. Saçınızı düzleştirmek için harcadığınız eforu saçlarınıza bakım yapmak için harcarsanız çok daha mutlu olabilirsiniz. Yani bu tabii ki benim şahsi kendi fikrim. Artık çıkmam gerek. Yoksa geç kalacağım. Gerçekten geç kalacağım. Evet, doğru. Baya saçlarımı nasıl buldun?
Çok güzel, çok yakışmış. Ben nasılım?
Müthişsin. Müthiş.
Müthiş. Ben mezun oldum.
Ya çiçeğim. Evet arkadaşlar, mezuniyete gittim geldim. Bayağı keyifli vakit geçirdik. Çok güzeldi her şey. <laughs> Saçlarımın son durumu bu. Saçlarımı düzleştirmem ama kaküllerimi bundan sonra biraz şekil vermek için düzleştiriciyi kullanabilirim. Çünkü kaküllerim gerçekten hani o kıvırcık olduğu için şuramda falan kalıyordu normalde. Ama düzleştirince bir gözüme güzel göründü. O yüzden bundan sonra kaküllerimi düzleştiririm ama saçımı <clears throat> şu hale bak. İşte günü böyle geçirdim. Çok keyifli bir gündü. Birazcık yoruldum, dinleneceğim. Video hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Açmayı unutmuşum.